Tamam kardeşler. Biliyorsunuz ben uzun bir zamandan beri paylaşımlarımın konusu ölüm üzerine oluyor.
For quite a while now,
Sadece bir bundan önceki paylaşımım bu hariç oldu ama bugün yine devam etmek istiyorum.
the
Belki de
maybe
son olacak ölüm hakkındaki vaazım, bununla tam emin değilim ama bence çok önemli bir konu.
maybe
Gerçekten çok önemli bir konu.
this is the last time
Çünkü yaşamı gerçekten değerli ve anlamlı kılan ölümdür.
message. Because the living is
Yani şunu demek istiyorum. Biz sahip olduğumuz bir şeyi kaybetmeden tam değerini bilemiyoruz.
until we lose something, it's to us, we don't value
Yaşamı da kaybetmeden gerçekten tam değerini asla bilemeyeceğiz. Bu yüzden hala zaman varken bence sevdiklerinizle daha çok zaman geçirip onlarla daha çok birlikte olmamız gerekir.
I want us to spend time with them.
Çünkü bu ölüm dediğimiz gerçekte bir ayrılıktır.
Because death is
Ayrılık. Yani ben annemi kaybettim 4 ay önce. Çok özlüyorum.
for
Çok, çok özlüyorum. Yani sesini işitmek istiyorum, yüzünü görmek istiyorum ama mümkün değil.
I really miss I really miss
İçim içimi kemiriyor bu şekilde. Ama çare yok. Mümkün değil, göremiyorum.
We need that
Bu yüzden acıyı çeken biri olarak daha vakit varken ben sevdiklerinizle daha çok zaman geçirmenizi tavsiye ediyorum. Her şeyden önce kardeşler, benim konum bugün cehennem, yani sonsuz ölüm hakkında. Yaratılışa baktığımızda Tanrı hayatı ve içindeki her şeyi gerçekten mükemmel ve harika yaratıyor, değil mi?
eternal death.
Ama ölüm hariç, ölüm yoktu. Tanrımız Yahve insanları ölümlü olarak yaratmamıştı.
There is no death. He didn't
Başlangıçta bu yoktu. Ama bugün görüyoruz ki ölüm var ve herkes vakitli vakitsiz ölüyor ve ölecek.
see in time.
Çünkü ölümden kaçış yok.
There's no escape from death.
Ayette şöyle yazıyor. Bir kez ölmek, sonra da yargılanmak nasıl insanların kaderi ise, nasıl yani nasıl bu ölüm kader gibi kaçınılmazsa. İbraniler 9:27'de diyor ki, yani insanın bir kez ölmesi sonra da yargılanması kaçınılmaz olduğu gibi.
He was given
Bu kaçınılmazdır. Yani kaçamayız bundan. Hiç kimse kaçamayız.
was
Nereye gidersen git, ölüm seni orada bulacaktır. Kaçamazsın. Bunun kaçışı yok.
Peki ölüm başlangıçta yoksa sonra nasıl dünyaya girdi? Onun da cevabı şöyle, kutsal kitap veriyor. Günah bir insan aracılığıyla, ölüm de günah aracılığıyla dünyaya girdi. Böylece ölüm bütün insanlara yayıldı. Çünkü hepsi günah işledi. Romalılar 5:12 böyle söylüyor.
Romans 5.
Günah aracılığıyla ölüm dünyaya girdi. Yani bütün insanlara ulaştı, geldi.
Came to
Ölüm günahın sonucudur, ücretidir diyor kutsal kitap. Günah işleyen herkes ölecek, ölüyor.
everybody came to sins and that's what
Ama bu ölüm, bedensel ölüm, her şeyin sonu mudur acaba?
This that
Kutsal kitap bedensel ölümün bir son mu yoksa başka bir şeyin başlangıcı mı olduğunu bizlere açıklıyor. Herkes bedensel ölümden korkar, değil mi?
tells us everybody's afraid of body.
Ölümden korkmak, yani bir insan için korkmamak daha doğrusu normal bir şey değil.
Not normal.
Ölümden herkes korkar.
Everybody's normal.
Ama asıl korkmamız gerekenin bu olmadığını kutsal kitap bize gösteriyor.
Be afraid.
Bize diyor ki bu ölümden, bedensel ölümden daha beteri var.
Something worse than
Daha beteri var. Asıl korkmamız gereken o.
the thing that we need to fear.
Şimdi bunu bazı ayetler okuyarak daha derinlere inerek göreceğiz. İlk olarak Luka'da ve daha sonra Matta'da şu ayetler var.
Some verses we don't go deep. Luke,
Siz dostlarıma söylüyorum.
I see.
Bedeni öldüren ama ondan sonra başka bir şey yapamayanlardan korkmayın.
Don't be afraid of don't bother
Kimden korkmanız gerektiğini size açıklayayım.
I'll show you
Kişiyi öldürdükten sonra cehenneme atma yetkisine sahip olan Tanrı'dan korkun.
kills this.
Evet, size söylüyorum, ondan korkun. Luka 12:4-5.
Verse
Yine Matta'da devam ediyor. Bedeni öldüren ama canı öldüremeyenlerden korkmayın. Canı da bedeni de cehennemde mahvedebilen Tanrı'dan korkun.
and fear
Matta 10:28.
30,
Cehennem yani sonsuz ölüm hem bedenin hem de canın mahvolacağı bir yerdir. Mahvolacağı bir yer. Peki bu cehennem nasıl bir yer? Asıl korkmamız gerekenin o olduğunu söylüyor ya burada. Diyor bedeni öldürenlerden ama ondan sonra bir şey yapanlardan korkma. Asıl bedeni ve canı cehennemde mahvedebilen Tanrı'dan kork. Yani cehennem korkunç bir şey. Orada mahvoluş var. Peki biz birazcık cehennemi inceleyelim kutsal kitap ışığında.
Look into hell.
Matta 25:45-41'de diyor ki, sonra solundakileri şöyle diyecek İsa Mesih. Ey lanetliler, çekilin önümden. İblis de melekleri için hazırlanmış sönmez ateşe gidin. Vahiy'de devam ediyoruz. Vahiy 20, 11-15. Sonra büyük beyaz bir taht ve tahta oturanı gördüm.
Persons that the change
Yerle gök önünden kaçtılar, yok olup gittiler. Tahtın önünde duran küçük büyük ölüleri gördüm. Sonra kitaplar açıldı. Yaşam kitabı denen başka bir kitap daha açıldı. Ölüler kitaplarda yazılanlara bakılarak yaptıklarına göre yargılandı.
those who those who write in the book of life.
Deniz kendisinde olan ölüleri, ölüm ve ölüler diyarı da kendilerinde olan ölüleri teslim ettiler. Her biri yaptıklarına göre yargılandı. Ölüm ve ölüler diyarı ateş gölüne atıldı.
There was
İşte bu ateş gölü ikinci ölümdür.
you
Adı yaşam kitabına yazılmamış olanlar ateş gölüne atıldı.
fire.
Böyle yazıyor Vahiy 20, 11-15'te. Kardeşler, bu yargı günü bize çok önemli şeyler öğretir. Gerçekten çok çok önemli şeyler ve çok ciddi şeyler öğretir.
Is very serious.
Başta dikkat etmemiz gereken şey, mesela ölüm ve ölüler diyarı ateş gölüne atılıyor.
So death and
Yok ediliyorlar. Nasıl oluyor bu?
some people
Nasıl oluyor da ölüm ve ölüler diyarı ateş gölüne atılır? Bu ne demek? Ne anlamamız gerekiyor bundan? Ne anlama geliyor?
what you what's the meaning?
Bu şu anlama geliyor. Artık geçici olanlar ortadan kalkacak, sonsuza dek kalıcı olanlar gelecek. Bu bu anlama geliyor. Yani şu demek.
Things from it and through.
Ölüm geçicidir. Bedensel ölüm geçicidir.
Death is temporary,
Herkes bir gün hesap vermek için dirilecektir. Bu ölüm geçicidir. Ama cehennem, sonsuz ölüm, onun sonu yoktur. İşte o sonsuza dek kalıcıdır. Artık geçici olanların yerine sonsuza dek kalıcı olanlar geliyor. İşte vahiy bize bunu öğretiyor.
death or something else.
Bu yargı günü bize bunu öğretiyor, bunu hatırlatıyor. Buna sonsuz yaşam ve sonsuz ölüm de dahil.
There's eternal life, there's eternal life.
Şimdi biraz daha detaylarına bakalım. Cehennem nasıl bir yer? İlk olarak biraz önce Matta 25'te okuduğum ayette olduğu gibi iblis ve melekleri için, onu takip eden kötü ruhlar için hazırlanmış bir yerdir aslında.
Now let's look at how is
İnsanlar için değil. Matta 25:41. İblis ve kötü ruhlar için hazırlanmış bir yerdir. İkincisi, ölüm ve ölüler diyarının bile içine atılacağı ateş gölüdür. Biraz önce vahiyde okuduğumuz gibi.
hell
Üçüncü olarak ikinci ölümdür. Bu sonsuz ölümü ifade eder. Biraz önce bahsettiğim gibi sonsuza dek kalıcı bir mahvolma. Bunu ifade ediyor.
Permanent.
Vahiy 20'de. Sönmez ateştir. Markos 9:43-44'te. Sönmez bir ateş.
Nine is
Ağlayış ve diş gıcırtısının olduğu bir yerdir. Matta 13. bölüm. Neden ağlayış ve diş gıcırtısı? Acıdan dolayı, çekilen acıdan dolayı dişlerini ısıracak insanlar. O kadar korkunç bir yer. O kadar çekilecek ıstırap, elem, azap dolu bir yer.
Place of
Basit bir yer değil cehennem. Kızgın fırındır. Matta 13'te yine. Hani kızgın fırından kastı burada evlerimizde olan ekmek için, işte kek için pişirdiğimiz fırınlardan bahsetmiyor burada. Mesela bugün kremasyon denilen bir ceset yakma fırınları vardır. Belki duymuşsunuzdur. 1200 dereceye kadar ulaşıyor onun ısısı ve hiçbir şey bırakmıyor geriye. Sadece birkaç kemik kalıntısı ve ondan sonra
one cremation
onu da ufalıyorlar.
1,000 something
Hatırlarsanız eski antlaşmada da Daniel'in 3 arkadaşını bu şekilde bir kızgın fırına atacaklardı.
Daniel and his friends were thrown into
Ve ne diyor? Her zamankinden 7 kat daha fazla ısıtılmasını istedi.
they made it 7 times higher.
Daniel'in 3 arkadaşını yakmak için. Korkunç bir şey. Cehennem korkunç, hiç hafife alınacak bir şey değil.
That was
Ve Matta 22 karanlık bir yer.
Matthew
Koyu karanlık bir yer, kapkaranlık bir yer. Şimdi kardeşler, salgın günlerindeyiz. Çoğu zamanımızı evlerde geçiriyoruz değil mi? Ama kapalı bir mekanda, ışık olduğu halde bile kapalı olan bir mekanda sürekli durmak insanı ne kadar boğuyor, sıkıyor değil mi?
We spend a lot of time in the darkness of the
Ama koyu karanlığın olduğu bir yeri düşünün. Hiç ışığın olmadığı bir yer. Böyle bir yerde sonsuza dek kaldığınızı düşünün.
imagine spending time in a place of darkness, just
Değil mi? Deliriş olacak. Aklını yitirme olacak. Ama sürekli tekrarlanacak. Bu kadar kötü bir yer. Ve Luka 16:26. Cehennemden cennete asla geçiş yapılamaz. Hatırlıyor musunuz? Zengin adam ve yoksul dilenci hikayesi var. Zengin adam öldüğünde cehenneme gidiyor. Yoksul Lazar ise İbrahim ile beraber sofrada oturup yemek yiyor. Ama oradan diyor ki İbrahim, ne oradan buraya biri geçebilir ne de buradan oraya biri geçebilir. Öyle bir uçurum var ki asla diyor geçiş mümkün değil.
Kısacası kardeşler, cehennem korkunç ve sonsuz bir yerdir. Sonsuz azabın, karanlığın, sönmez ateşin olduğu yerdir. Gece gündüz rahat yüzü görülmeyecek bir yerdir. Oraya giren bir daha çıkamaz. İşte insanın korkması gereken asıl ölüm budur. Sonsuz ölümdür. Sonsuza dek kalıcıdır. Şimdi bu dünyadaki gibi bedenin ölüp daha sonra dirilerek yargı gününde tekrar dirileceği bir geçici ölüm değil bu. Sonsuza dek kalıcı bir mahvoluştur. Bu kadar ciddidir bu mesele. Yani ikinci ve sonsuz ölüm budur. Böylesi korkunç bir yer, başta söylediğim gibi aslında insanlar için hazırlanmadı.
Second
Bu iblis ve onu takip eden düşmüş kötü melekler için, Tanrı'ya isyan etmiş düşmüş kötü melekler için hazırlanmış bir yer. Peki ama neden cennete girmeyi hak etmeyen insanlar, İsa Mesih'e iman etmemiş olanlar oraya da atılacaklar? Neden Kutsal Kitap bunu söylüyor? Çünkü kime iman edip
So why is people being thrown
takip ediyorsak sonumuz da ona göre belli olacak. Kime iman ettiğimiz durumumuzun sonunu belli edecek. Eğer yaşam önderi olan İsa Mesih'e iman ediyorsanız yargı günü sonunuz bellidir. Sonunuz sonsuz yaşamdır, sonsuz cennettir. O neredeyse orada olacağız. İsa Mesih ne diyor? Ben neredeysem bana hizmet eden de orada olacaktır.
wherever I
Yuhanna 12:26'da öyle söylüyor. İsa Mesih nerede? Göksel Baba'nın yanında değil mi? Sağında oturuyor. Yani cennette, sonsuz yaşamda. Ona iman edenler de o nerede olacaksa onlar da orada olacak.
Jesus
Sonsuz cennette, sonsuz yaşamda. Bakın bu yaşam gibi geçici değil. Bu yaşamdaki gibi mutlulukların, sevinçlerin, aile birlikteliklerinin, sevdiğimiz insanlarla birlikte olmamız geçici oluyor bunlar değil mi? Muhakkak bir şekilde ayrılık oluyor, ölüm oluyor, ayrılıyoruz. Ama bu sonsuz yaşamda bunların hiçbiri olmayacak. Sonsuz mutluluk, sonsuz sevinç ve sonsuza dek sevdiklerimizle birlikte Rabbimizle beraber olacağız. Ama ya diğeri, ya cehennem, ya sonsuz ölüm, oraya giren sonsuza dek ayrılacak bunlardan.
separation is here
Yani yok eğer tövbe etmiyor ve İsa Mesih'e iman etmeyi reddediyorsa bir insan, bir kişi, o zaman iblis neredeyse o da orada olacak. Kutsal Kitap bize iblisin nerede olacağını söylüyor. İkinci ölüm ateş gölünde olacağını söylüyor.
it's going to be
Başlangıçtan beri günah işleyen ve günaha teşvik eden iblis değil mi? Günah işleyen de iblisin yaptığı işi takip ediyor demektir. O zaman iblis günahın başlangıcı ise ve başlangıçtan beri günah işliyorsa, o zaman o ateş gölünde ise tövbe etmeyen, İsa Mesih'i reddeden kişi de iblis neredeyse o da orada olacaktır.
Was a son. Those who reject Jesus will be with them or he goes.
Çünkü İsa Mesih'e imanı reddetmiş, İblisi dinlemiş ve onu takip etmiş olursunuz.
So those who reject Jesus and follow
Ya yaşam önderini takip edip sonsuz yaşama gireceksiniz ya da ölüm önderini yani iblisi takip edeceksiniz ve sonsuz ölüme gireceksiniz.
the leader, follow the leader of salvation, the leader of this, or you follow the leader of death and
Karar sizin. Böylesi korkunç bir sonsuzluktan kurtarmak için Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih gelmiş, günaha karşılık bütün insanların kurtuluşu için ölmüş ve üçüncü günde dirilmiştir.
save
Hamdolsun. Haleluya. Gerçekten bu konuda Rabbi övmek gerekiyor. Çünkü böylesine korkunç bir sondan biz insanları kurtarmak için o geldi, kendi canını verdi, günaha karşılık sundu ama ölümü ve günahı yenip ölümden dirildi üçüncü günde. Böylece kendisine iman eden herkese sonsuz kurtuluş oldu. Kardeşler, biz insanlar Tanrı kadar, İsa Mesih kadar günahı ciddiye almıyoruz. Sonuçlarını ciddiye almıyoruz.
Don't take sin as seriously as Jesus.
Bakın, Tanrı günahı ne kadar ciddiye alıyor?
Jesus versus God.
İsa Mesih insan oldu ve canını günaha karşılık sundu.
Jesus man
Öldü. Günahı bağışlatmak için, günahın sonucunu ortadan kaldırmak için öldü. Bu kadar ciddiye alıyor.
That's how serious it is.
Biz ne kadar ciddiye alıyoruz?
How serious it is.
Günahla ne kadar mücadele ediyoruz?
How much we struggle.
Kilise olarak günahla ne kadar mücadele ediyoruz? Bireysel olarak, aile olarak, kilise olarak
We struggle as individuals, individual family, as a church.
İsa Mesih bu korkunç olan sondan kurtarmak için insanları kendi canını verdi.
Jesus gave his
Müjdeyi bu şekilde duyurdu. Duyurma işini de kiliseye emanet etti. Çünkü bir insanın kurtuluş için İsa Mesih'e iman etmekten başka yapabileceği hiçbir şey yoktur.
Biz ancak iman ile Tanrı'nın lütfuyla kurtulabiliyoruz. Ne diyor Efesler 2:8-9'da? İman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır.
It is by grace you have been saved. And this
Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir.
by faith. This is not a result of thanksgiving The believer does not pray
Amin. Biz iman ile, iman yoluyla lütufla kurtuluyoruz. Tanrı'nın lütfuyla kurtuluyoruz. Ama kurtuluş işini, kurtarma işini yapan, hepsini yerine getiren Efendimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'tir.
The one who saved us, Jesus Christ.
Biz ona olan imanla kurtulabiliyoruz. Bu yüzden kardeşler, iki tür sonsuzluk bekliyor insanları.
It's two.
Birincisi İsa Mesih'e iman edenleri sonsuz yaşam, yani sonsuz cennet bekliyor. İkincisi İsa Mesih'e iman etmeyenleri ve günah işlemeye devam edenleri, tövbe etmeyenleri sonsuz ölüm, yani sonsuz cehennem bekliyor.
Continue death,
Durum bu kadar vahim, durum bu kadar ciddi.
the situation is that serious.
Bu iman edip de kurtulmuş olan bizleri ve müjdeyi duyurma görevini üstlenen, emanet edilen kiliseyi insanlara daha çok müjdeyi duyurmak için motive etmeli.
This gospel,
Daha çok motive etmeli bizi.
they
Çünkü bakın etrafımızda ne kadar çok muhatap olduğumuz insanlar var. Konuştuğumuz, selamlaştığımız, evimizi çağırdığımız, evlerine gittiğimiz akrabalarımız var.
seriously, people that we see,
Biz bu müjdeyi duyurmazsak bu insanlar cehenneme gidecekler.
we not tell them the gospel,
Böyle korkunç bir yere gidecekler.
what is horrible place.
Şimdiki ölümdeki bu geçici. Bunun bir de sonsuz tarafı var. Sonsuz tarafı. Bunu anlayabiliyor musunuz? Bu iş çok ciddi. Bu kadar ciddi olmasaydı İsa Mesih'in ölmesine gerek yoktu. Ama bu kadar ciddi ki İsa Mesih öldü.
It wasn't so important, Jesus wouldn't have had So important, so serious that Jesus
Ölmesi gerekiyordu. Bu kadar korkunç bir son var çünkü. Sonsuz.
horrible.
Sonsuz olduğu için Tanrı bu işi ciddiye alıyor.
It's a horrible ending takes place.
İnsanın tövbe etmesi çok ciddi bir meseledir. İsa Mesih'e iman etmesi çok ciddi bir meseledir. Çünkü sonsuzluk var işin ucunda. Ya sonsuz cennette ya sonsuz cehennemde. Bu yüzden kardeşler, bugün benim size olan çağrım şudur. Hala vakit varken İsa Mesih'e yüreğinizi açın. Ona sizin yerinize günahınızın bedelini ödemek için ölen kurtarıcınız olarak iman edin. Ona olan iman sayesinde sonsuz cehenneme değil, sonsuz cennete gideceksiniz. İman etmiş olan siz kardeşlerime de yüreğinizde olan imana sımsıkı sarılın. Onu geliştirin, onda köklenin, onda güçlenin ve bu müjdeyi, bu imanı başkalarıyla paylaşın.
Stir up share this.
Biz duyurmazsak cehenneme gidecekler.
We do not share this.
Çünkü yaşam sözü kimde? İsa Mesih'te.
Live
Kime emanet etti? Kiliseye emanet etti.
Who has he entrusted to?
The church.
İsa Mesih kutsal ruh aracılığıyla ve kilisesinin aracılığıyla müjdeyi duyurmaya hala devam ediyor. Bu görev bizde. Bugün bunun farkında olan biziz. Biz duyurmazsak duymayacaklar. Romalıların söylediği gibi. Ama iman haberini yayın olmazsa nasıl duyacaklar? Duymazlarsa nasıl iman edecekler? İman etmezlerse nasıl kurtulacaklar? Günahın tekrar size, bize, ailemize, kilisemize egemen olmasına izin vermeyelim.
Don't give permission to sin
Aynı zamanda gerçekten de bu bizim şükredeceğimiz bir konu.
to
Çünkü böylesine korkunç bir sondan ve bizim ne yaparsak da kurtuluşu hak edemeyeceğimiz bir durumdan Efendimiz İsa Mesih sayesinde kurtuluş bulabiliyoruz. Hem de yapacağımız tek şey basit, basit. Onun sizin, benim, bütün dünyanın yerine günahlarımıza karşılık öldüğüne, gömüldüğüne ve üçüncü günde tekrar dirildiğine iman ederek. Bu kadar basit.
So simple. You just have to believe
İman et, kurtulmak, iman etmek bu kadar basit. Ne diyor?
die, buried, was raised on the third day.
Kurtuluş senin yüreğinde ve ağzındadır. İsa'nın Rab olduğunu ağzında açıkça söylersen kurtulacaksın. Yürekten iman ederek aklanacaksın ve ağzınla imanı ikrar edersen kurtulacaksın.
You confess with your mouth.
Bu kadar basit.
You will be saved.
Ama sonucu çok önemli. Sonucu çok ciddi.
Result is very
Çünkü çok korkunç bir sonsuzluktan kurtarıyor. Ve çok iyi bir sonsuzluğa çağırıyor.
seriously, very fearful.
Bizi böylesi korkunç ve sonsuz bir gazaptan kurtarıp kendisiyle birlikte sonsuz yaşama geçiren Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'e şükürler olsun. Amin.
Amen.
Rab sizleri bereketlesin kardeşler. Bir dua edip kapatalım. Ey göklerdeki Yüce Rabbimiz, göksel Babamız, biz insanlar gerçekten sonumuzun ne kadar ciddi ve korkunç olduğunu anlayamıyoruz. Belki ama sen anladığın için Rab, oğlun İsa Mesih'i gönderdin. Onu bütün insanlık yerine Rab günahın kurbanı olarak, sunusu olarak sundun. O öldü, gömüldü ama üçüncü günde ölümden tekrar dirildi. Ve artık ölmeyecek ve yaşıyor. Ve bu yaşamını kendisine iman eden herkese armağan etmiş durumda. Ve iman eden herkes bu sonsuz yaşama ortak ediliyor. Ve bu kurtarışın için, bu lütfun için Rab sana sonsuza kadar şükürler, övgüler sunuyoruz ve teşekkür ediyoruz. Ve Rab ülkemizde yaşayan ve bütün dünyada olan bütün insanların gerçekten cehennemden kurtulmasını ve oğlun İsa Mesih'e iman ederek sonsuz yaşama, sonsuz cennete girmesini diliyoruz. İsa Mesih'in adıyla. Amin.
Amen.